Gençler, test 2'ye geçiyorum. Konumuz düzgün çokgenler. Neden düzgün demiş? Çünkü A, B, C, D nokta nokta düzgün çokgenin düzgün çokgenin demek denmesindeki sebep A, B, B, C, C, D kenarlarının ne olması? Eşit olması. O yüzden de düzgün çokgenler deniliyor. Düzgün çokgenler çemberin tüm köşeler çemberin üzerindedir. Bakınız A köşesi, B köşesi, C köşesi, D köşesi çemberin üzerinde mevcut. Ve tüm düzgün çokgenler bir çemberin üzerinde mevcuttur. İkinci maddemize baktığımız zaman bütün kenar uzunlukları eş kirişlerdir dedik. Biliyoruz ki çemberde AB aynı zamanda bir kiriştir. Üçüncü madde, bütün dış açı ölçüleri eşit olup bir dış açı 360 bölü n'dir arkadaşlar. Demek ki düzgün çokgende bir dış açı 360 bölü n. N kenarı ise 360 bölü n'e ne yapıyoruz? Bölüyoruz. Bütün iç açılarda ne olacaktır o zaman? 180 dereceden ne yapacaksınız? Çıkartacaksınız. 180 eksi 360 bölü n. Değerli arkadaşlar, birinci soruya başlıyorum artık. Düzgün sekizgenin bir dış açısı kaç derecedir? Evet, bir dış açı eşittir neydi? 360 bölü n. 360 bölü sekizgen dediği için 8'e bölerim ve buradan 45 derece olarak çıkar. İkinci soruya baktığımız zaman düzgün sekizgenin bir iç açısı diyor. <laughs> O zaman bir iç açısını bulmamız için bir dış açıyı bulmamız lazım. Bir önceki soruda bulduk. Dış açı eşittir 45 dereceydi. 180'den 45'i çıkarttığımız zaman 135 derece bulunur. Cevabımız Ceyhan. Üçüncü soru, bir dış açının ölçüsü 40 derece olan düzgün çokgenin kaç kenarlıdır diyor. 360 bölü n eşittir 40 diyoruz. N buradan kaç çıkacağını görüyoruz. 360 bölü 40 o da eşittir 9. Demek ki düzgün çokgenin kaç kenarlıymış? 9 kenarlıymış. Cevabımız Edirne. Dördüncü soru, bir iç açısının ölçüsü 160 derece olan düzgün çokgenin kaç kenarlıdır diyor. Bir iç açısının ölçüsü 160 ise dış açısı 160 ise bir dış açısı 20 derecedir. 180'den 160'ı çıkartırım. Bir dış açı 360 bölü n olduğunu biliyoruz. Eşittir kaç diyeceğim? 20.
Buradan gerekli iç dış ya da sadeleştirmeler yaparsanız direktman kaç çıkacaktır? Arkadaşlar buradan 18. Demek ki düzgün çokgen kaç kenarlıymış? 18 kenarlıymış. 5. soruya bakıyoruz. Bir iç açısı bir dış açısına eşit olan düzgün çokgen kaç kenarlıdır diyor. Bir iç açı 180 eksi 360 bölü n olduğunu biliyoruz. O da niye eşit olacak? Çünkü eşit diyor. 360 bölü n. Bu ifadeyi sağ tarafa atarsak 360 bölü n 360 bölü n 720 bölü n olur. İç dış çarpımından n buradan 4 bulunur. Demek ki bir iç açısı dış açısına eşit olma durumu ancak ve ancak dörtgenlerde olur. 7. soruya baktığımız zaman düzgün çokgenlerde iç açıları verilmiş. Birisi 5x eksi 10, diğeri de 3x artı 10. Bir düzgün çokgende iç açılar birbirine eşittir. 5x eksi 10 eşittir 3x artı 60. Buradan 3x öbür tarafa attığımız zaman 2x eşittir 70. X buradan 35 bulunur. Bize neyi soruyor zaten? X'i soruyor. Doğru cevap Denizli. 8. soruya bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi düzgün çokgen verilmiş. Şu açı 144 derece. Bize niye soruyor? Düzgün çokgenin bir iç açısı kaç derecedir diyor. Sevgili öğrenciler, düzgün çokgense CD kenarıyla BC kenarı birbirine eşittir ve buradan BCD bir ikizkenar üçgendir. O zaman şu taban açısı A ise şuradaki taban açısı da kaç olmak zorunda? A olmak zorunda. Peki ABC düzgün çokgenin şu iç açısı 144 artı A olur. Yani şu açı. Peki o zaman şunu söyleyebilir miyim ben? C açısı da ne olmak zorunda? Çünkü bir iç açılar hepsi birbirine eşitti. 144 artı A olur. BCD üçgeninde iç açıların toplamı 180 derece olduğuna göre 144 artı A artı A artı A eşittir 180. Buradan 3A eşittir 36, A eşittir 12 bulunur. Bize bir iç açısının ölçüsünü soruyor. 144 artı A bir iç açısı idi. O zaman 144 artı 12 eşittir 156 bulunur. Doğru cevabımız Bolu.
9. sorumuz klasik bir düzgün çokgen sorusu. A, B, C, D, E, F düzgün altıgen. İşte E, D, K, L, M, N bu düzgün çokgende düzgün sekizgenmiş. X nedir diyor şu açı. Bir kere hemen ortak olan kenarlar birbirine eşit olduğunu düşünmemiz lazım. Yani bu kenar bu kenar eşit, bu da eşit olmak zorunda. Aynı zamanda düzgün sekizgenin de bu kenarı ortak olduğu için altıgenle, düzgün altıgenle o zaman bu kenar da eşit oluyor. O zaman DCK üçgeninde bir ikizkenar üçgen görülüyor. Bu açı x ise bu açı da x olur. Arkadaşlar düzgün altıgen 360 bölü 6'dan bir dış açısı 60 derecedir. Dış açısı 60 derece ise iç açısı da 120 derecedir. Yani şurası mesela düzgün altıgende 120 derecedir. Aynı şekilde 360 bölü 8'den düzgün sekizgenin bir dış açısı buradan ne olur? 45 ise iç açısı 135 derecedir. Yani düzgün alt sekizgende de şu D açısını gördüğü yerde 135 derecedir. Toplamda şurası 360 dereceydi. Şuradaki açıya da A dersem 120 artı 135 artı A eşittir 360 derece. A buradan ne çıkar gençler? Düşündüğünüz zaman 105. A açısı 105 ise DCK'da bir ikizkenar üçgen olduğuna göre 180'den çıkarttığımız zaman 2x'e 75 derece kalır. 75'i de 2'ye böldüğümüz zaman 37,5 derece bulunur. 9. sorunun cevabı Denizli. 10. soru K 90 dereceymiş. Düzgün çokgenin kenar sayısı kaçtır diyor. Düzgün çokgense gene şu kenarlar birbirine eşit. Bakınız şuradan şöyle bir doğru çekiyorum. Ve ikizkenar olduğu için şurası A, şurası da A'dır. O zaman gençler şu C köşesinde şu iç açı, örnek veriyorum 140 ise şu açıya 40 kalır. Bu 140 ise şu açıya ne kalır? 40 kalır. Demek ki şuradaki açılar da birbirine eşit. Yani B dedim. A artı B şu açı, A artı B de bu açı. Demek ki C, K, E dik üçgeni bir ikizkenar dik üçgen. Buraya 90 düşerse A, B, A, B toplarsan 2A artı 2B eşittir 90. A artı B buradan 45 çıkar. Değerli arkadaşlar, Lise 1 geometrimizi hatırlarsak şurası 90 derece, şurası B, şurası B. Buranın toplamı bize şu açıyı verirdi. Yani 2B artı 90 olur. Şu açı 2B artı 90. Peki aynı şekilde şu C açısına baktığımız zaman ve şu açı, madem ki 2B artı 90 ise bir iç açısı, şu C açısının da şuradaki kısımda 2B artı 90'dır. Fakat bunu nasıl yapmam gerekiyor? 180, şu açıya dikkat ediyoruz arkadaşlar. Şu açıya. Şurası 180 eksi B. 180 eksi B 2B artı 90 eşit olmak zorunda. Çünkü düzgün çokgende iç açılar birbirine eşit. 180 eksi B. B buradan 30 çıkar. B 30 derece ise bize ne diyor? Çokgenin kenar sayısı. Biz neyini bulduk B'yi? Çokgenin dış açısını. 360 bölü n eşittir bir dış açıyı veriyordu. N o zaman buradan kaç çıkar? 12. Doğru cevap Bolu. Geldik 11. sorumuza. ABCD nokta nokta düzgün sekizgen. Arkadaşlar düzgün sekizgenmiş. CB de AD'ye paralel olduğunu söylüyor. X nedir diyor. Hemen düzgün sekizgen bir iç açısını bulalım. 360 bölü 8 eşittir 45. Bu dış açısıydı. İç açısı da ne olacak o zaman? 135 derece. Yani şurası 135 derece. Gençler burası 135 ise ve paralel olduğuna göre bunlar biliyorsunuz ki paralel doğrularda bir doğru kesişirse şurası A, şurası B ise A artı B eşittir 180 idi. O zaman 135 ise şuraya ne düşer? 45 derece düşer. Düzgün sekizgenin bir açısı, iç açısı 135 derecedir. Yani A'nın şu an tamamı 135 derece. 45 burası ise X'e ne düşmek zorunda? 90 derece. 11 Adana. 12. sorumuza bakıyoruz. A, B, C, D, F, K, L düzgün sekizgen diyor. Evet, düzgün sekizgen artık biliyoruz. Bir iç açısı şurası 135 derece. Aynı zamanda şu açı da 135 derece. Diyor ki sana EDM bir eşkenar üçgen. EDM bir eşkenar üçgen. O zaman buraya 60 düşer. Şurası da kaç derece olur? 60 olur. Arkadaşlar ortak olan kenarlara bakacaksınız. Bu eşkenar üçgenin ED kenarıyla düzgün sekizgenin Ortak kenarı var. O da kimdir? ED'dir. Bu buna eşit. Bu öyle. O zaman bunlar da birbirine eşit olmak zorunda. O zaman DC de birbirine eşit olmak zorunda. O halde DCM bir ikizkenar üçgen olur. Bize şurayı bulmamız yeterli. Burayı bulabilmemiz için de biliyoruz ki tamamı 360 derece. 360 dereceden 135 eksi 60'ı çıkartırım. Buradan 360 eksi 195. Buradan da 105 derece çıkar. Arkadaşlar buradan 165 derece çıkar. 360'tan 195'i çıkarttığımız zaman. Neresi bu 165? Şurası. Yani ben size şöyle yapayım. Hop hop hop. Şu açı 165 derece. Bunun ikizkenar olduğunu söylemiştik. O zaman taban açılar birbirine eşit olmak zorunda. Şurası x ise şurası da x'tir. 2x eşittir. Kaç kalır 180'den 165 çıkartırsam? 15. O zaman x 7,5 derece bulunur ki son sorumuzun doğru cevabı.